Ekolojik Evim Sesli Makale'ye hoş geldiniz. Bugün, on üç Mart iki bin yirmi beş tarihinde Ekolojik Evim nokta org sitesinde yayınlanan İklim Kaosu Şehirleri Vuruyor, Küresel Tuhaflık Alarm Veriyor başlıklı makaleyi sesli olarak okuyacağım. İklim değişikliği, uzun vadeli bir tahmin olmanın çok ötesine geçerek, günlük hayatımızı çok daha hızlı ve sert bir şekilde etkilemeye başladı. Yeni bir araştırma, bu etkilerin özellikle şehirlerde yoğunlaştığını ve dünyanın dört bir yanındaki metropollerin daha önce hiç görülmemiş hava olaylarıyla karşı karşıya kaldığını ortaya koyuyor. Küresel tuhaflık olarak adlandırılan bu durum, kuraklık ve seller arasında gidip gelen ani geçişler şeklinde kendini gösteriyor ve şehirlerin su kaynaklarını, gıda güvenliğini ve temel altyapısını ciddi şekilde tehdit ediyor. Araştırmacılar, son yirmi yıl içinde düzinelerce şehrin iklim dönüşümü yaşadığını, yani kuraklıktan aşırı yağışlara veya tam tersi yönde ani bir değişime uğradığını tespit etti. Bu beklenmedik ve ani geçişler, özellikle su altyapısı yetersiz ve zayıf olan Karaçi ve Hartum gibi şehirler için büyük bir risk oluşturuyor. Sel ve kuraklık gibi aşırı hava olayları, temiz suya, hijyenik sanitasyona ve temel gıdaya erişimi engelleyerek birçok topluluğu yerinden edebiliyor ve çeşitli hastalıkların yayılmasına neden olabiliyor. Elde edilen veriler, iklim değişikliğinin etkilerinin dünyanın her yerinde aynı olmadığını açıkça gösteriyor. Kuraklık, Avrupa'yı, Arap Yarımadası'nı ve Amerika Birleşik Devletleri'nin büyük bir bölümünü olumsuz etkilerken, Güney ve Güneydoğu Asya'daki şehirler daha yoğun sağanak yağışlar yaşıyor. Bu bölgesel eğilimler, iklim krizinin ne kadar karmaşık olduğunu ve her bölgenin kendi yerel koşullarına uygun uyum stratejilerine ne kadar ihtiyaç duyduğunu net bir şekilde ortaya koyuyor. Fosil yakıt kirliliğinin neden olduğu artan sıcaklıklar, hem selleri hem de kuraklıkları daha da şiddetlendirebiliyor. Daha sıcak hava, daha fazla su buharı alabileceğinden, kurak dönemlerde yerden çok daha fazla su çekilebilirken, yağmurlar geldiğinde ise daha yoğun sağanak yağışlar bırakılabiliyor. Bu durum, iklim kırbacı olarak adlandırılan aşırı hava olaylarının çok daha sık ve daha şiddetli bir şekilde yaşanmasına neden oluyor. Araştırmacılar, iklim tehlikelerinde en büyük artışların yaşandığı ve en yüksek kırılganlığın olduğu şehirlerin en büyük tehlikelerle karşı karşıya olduğunu tespit etti. Sudan'daki Hartum, Pakistan'daki Faisalabad ve Ürdün'deki Amman bu şehirler arasında yer alıyor. Pakistan'daki Karaçi'de savunmasızlık açısından yüksek sıralarda yer alıyor ve daha fazla ıslak uç nokta yaşıyor. İklimdeki değişikliklerin daha az belirgin olduğu şehirlerde bile hemen hemen hepsinde belirli eğilimler açıkça görülüyor. Son kırk yıl içerisinde daha kuraklaşan yerler arasında Paris, Los Angeles, Cape Town ve Rio de Janeiro gibi şehirler yer alırken, daha fazla yağış alan bölgelerin çoğu Mumbai, Lahore ve Kabil gibi Güney Asya'da bulunuyor.
İsviçre'deki Zürih'te görev yapan ve I P C C'nin Hava ve İklim Aşırı Olayları bölümünün koordinatör başyazarı olan Profesör Sonya Seneviratne, yapılan yeni çalışmanın genel sonuçlarının, Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli'nin en son raporuyla son derece tutarlı olduğunu belirtiyor. Raporda, hem bazı bölgelerde şiddetli yağışlarda hem de bazılarında ise kuraklıkta artışlar olduğu kesin olarak tespit edilmişti. WaterAid'in yöneticisi Sol Oyuela, şimdi acil kolektif eylem zamanı, böylece toplumlar felaketlerden kurtulabilir ve gelecekte ne olursa olsun hazır olabilirler diyerek su kıtlığı ve iklim risklerine karşı hazırlıklı olmanın hayati önemini vurguluyor. Peki, iklim krizinin şehirler üzerindeki etkilerini azaltmak için hangi adımları atabiliriz? Öncelikle yeşil altyapı yatırımlarını artırmalıyız. Parklar, yeşil çatılar ve yağmur bahçeleri gibi yeşil alanlar, su baskınlarını azaltabilir ve şehirlerin serinlemesine önemli ölçüde yardımcı olabilir. Su kaynaklarını daha verimli kullanmak, su kıtlığını önlemek için hayati önem taşıyor. Yağmur suyu hasadı, atık su arıtımı ve su tasarrufu teknolojileri gibi etkili çözümler yaygın olarak uygulanabilir. Barajlar, setler ve modern drenaj sistemleri gibi altyapı projeleriyle şehirleri sellerden korumak mümkün. Yeni binaların iklim değişikliğine dayanıklı olacak şekilde tasarlanması ve mevcut binaların güçlendirilmesi de büyük önem taşıyor. Son olarak, iklim değişikliği konusunda halkın bilinçlendirilmesi ve bireysel davranış değişikliklerinin teşvik edilmesi, uzun vadeli çözümler için kritik bir rol oynuyor. Sonuç olarak, iklim değişikliğinin şehirler üzerindeki etkileri giderek artıyor ve küresel tuhaflık olarak adlandırılan bu durum, gelecekte daha da kötüleşebilir. Bu nedenle, şehirlerin iklim değişikliğine uyum sağlaması ve dirençli hale gelmesi son derece önemli. Hükümetlerin, yerel yönetimlerin ve bireylerin hep birlikte hareket ederek sürdürülebilir çözümler üretmesi ve toplulukları iklim kaosuna karşı en iyi şekilde hazırlıklı hale getirmesi gerekiyor. Makalemizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi ve daha fazla kişinin keşfetmesi için paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.